Merhabalar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlere Oppo Enco Buds kulaklığımızın resetleme işlemi nasıl yapılır bunu göstereceğim. Bu işlemi genelde cihazınızla bağlayamadığınız zaman yapmanız gerekiyor. Bu sorun da cihaz değiştirdiğinizde karşınıza çıkacaktır. Şimdi kutunun kapağını açıyorum hemen. Kulaklıkların üst kısımları dokunmatik. Dokunmatik alanlara birkaç saniye basılı tutuyorum. Kutunun üzerindeki ışık yanıp sönmeye başladığı zaman artık telefonunuzda, tabletinizde, bilgisayarınızda görünür olacaktır. Resetleme işlemi bu şekilde. Diyelim ki bu işlemi yaptıktan sonra yine görünmedi. O zaman da bir önceki kullandığınız cihaz üzerinden ağı unutmanız gerekiyor. O işlemi de yaptıktan sonra rahatlıkla Oppo Enco Buds kulaklığınızı cihazınıza bağlayabilirsiniz. Umarım faydalı olur. Sonraki videolarda görüşürüz.